Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, çoğu kişinin e, sırf bu yüzden dünyayı kurtarı V-Bucks kazanmak için alıp sonradan boş yere aldım deyip iade ettiği bağlantı sorunu sıkıntısını çözmeyi göstereceğim. E, arkadaşlar bu bağlantı sorunu Nintendo, PlayStation veya Xbox gibi şeylerde olmuyor diye biliyorum. Olmuyor diye kesinti vermiyorum. E, olmuyor diye biliyorum. E, Ama sırf bunu alıp arkadaşlar şey yapanlar var. Of neden ben aldım bunu, boş yere gitti o kadar param. Hatta bazıları gidiyor benim gibi e, özel peklerini alıyorlar, diyorlar. Of ben bu peke ekstra para verdim diyorlar. Sıkıntıları çok yaşıyorlar. Ben de yaşadım. Ve arkadaşlar yapmanız gereken yapmanız gereken bilgisayarda Epic Games Launcher'ı açmak. Eğer masa üstünüzde yoksa bilgisayarın arama kısmından Epic Games Launcher yazarak açabilirsiniz. Buradan arkadaşlar Fortnite'ın şöyle göstereyim, odaklayayım. Başlatın yanında şöyle bir üç nokta var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir yer çıkıyor. Otomatik güncelleme açık olmasına rağmen sizde bu gene de olmayacak. O yüzden buradan seçenekler diye bir kısım var. Buraya geliyoruz. Ve arkadaşlar, ay pardon elim kaydı. Burada Fortnite yükleme seçenekleri. Fortnite ana dosyalar ve Battle Royale gerekli demiş. doksan beş gigabaytı buradan alıyor ama Fortnite dünyayı kurtar altı buçuk gigabayt. Ve bu inik değil. Biz bunu açıyoruz. Uygula diyoruz. Ee, kendisi otomatikman inmeye başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizi mutlu edebildiysem, sıkıntınızı çözebildiysem ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.